Öğrenmekten uzak duran ümmet, yaşamaktan da ağırlıklı olarak uzak duran ümmet, paylaşmaktan haydi haydi uzak. Dinini başkasıyla paylaşma heyecanı, refleksi yok. Biz de bu ümmetin parçasıyız. Biz hatta hayatını, inancını başkaları ile paylaşmaya adamış ecdadın çocuklarıyız. Çil çil kubbeler serpen orduları yönetmiş, komutanlığını yapmış ecdadın çocuklarıyız. Akıncılık yaşam biçimi olmuş bir ecdadın çocuklarıyız. İslam, başkasıyla paylaşıyorsan İslam'dır. Kendine sakladın mı yük hale gelir. Artık o İslam sana da bir şey yaramamaya başlar. Bir zaman sonra seni de terk eder. Zalimin eline bırakır seni. İslam öğrenilen, yaşanılan ve paylaşılan bir dindir. Resulullah sahabeye böyle öğretti. Ümmetin şu an böyle bir derdi yok. İslam'ı anlatalım. Bak orada bir dünya gayrimüslim insanlar var. Birileri beri tarafta gayrimüslimken Resulullah'ın uykusu kaçıyordu, huzursuzdu. Allah onun birileri iman etmedi diye dert ediş edinişini böyle giderse canına kıyacaksın dedi. Bu kadar dert ediyordu. Çünkü bu İslam'ı yaşamanın bir parçası paylaşmak. Adam diyor ki bir defa sen dinin hak olduğunu unut. Yaşarken de göstermelik yaşa. Zaten hak olduğunu unuttuğun bu dini başkasıyla da paylaşma heyecanın olmaz. Bitti. Biz bu hale gelince Allah Azze ve Celle de bizi küffarın egemenliğinin altında zillete mahkum etti. Yaşadığımız şey zillettir. فَمَا جَزَاءُ مَنْ يَفْعَلُ ذَٰلِكَ مِنْكُمْ اِلَّا خِزْيٌ. Böyle yapanlarınızın cezası dünya hayatında rezil ve rüsvay olmaktır. Şu anda biz dünyayı esas aldıkça istiklalimizi, egemenliğimizi kaybetmeye doğru hızla ilerliyoruz. Tek bir kural işliyor. Hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Hakka tapmaktan adım adım uzaklaştıkça ümmet şu anda Arabıyla, Acemiyle, Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Afrikalısıyla, şu Mısırlısıyla, şusuyla, busuyla genel olarak bir eksen kayması içerisinde ve haktan uzaklaşıyor. Dolayısıyla da küffarın dişleri, azı dişleri iyice bedenine girmeye başlamış. Resulullah bu tabloyu anlatırken dedi ki: "Yuşikul umamu en tedaa aleykum kema teda'al ekeletu ila kasatiha." Çok yakındır, milletler üzerinize çullanır. Nasıl böyle Vahşi hayvanlar bir av bulunca hepsi çullanıyorlar. Biri kuyruğunu çekiyor, oradan koparıyor. Öteki memesini koparıyor. Öteki boğazından et koparıyor. Beriki baldırından koparıyor. Hayvan hala debiniyor. Ama herkes bir tarafından et koparıyor. Sahabiler böyle dinlediler. Dediler ki emin qilletin bina yevme izin ya Resulallah. O gün biz az sayıda olacağız da o yüzden mi böyle üzerimize çullanacaklar? Bizi böyle parça parça parçalayacaklar, yiyecekler. İlâ velâkinnekum kesîr. Hayır, bir de çoksunuz dedi. Ama çer çöp ile dolu sel gibisiniz. Sel nasıl böyle çoktur, her taraftadır. Ama çamurdur, çerdir, çöptür. Özgül ağırlığı yok. Özde bir varlığı yok. Kalabalık yığınlar ama her, her biri çer çöp gibi. Sordular ki neden böyle? Dedi ki وَلَيَنْزِعَنَّ اللّٰهُ مِنْ قُلُوبِ أَعْدَائِكُمْ الْخَوْفَ مِنْكُمْ. Allah düşmanınızdan size karşı duyduğu korkuyu kaldıracak. وَلَيَقْذِفَنَّ فِي قُلُوبِكُمْ الْوَهَنَ. Ve sizin kalbinize vehni yerleştirecek. O nedir ya Resulallah? Niçin böyle bir durum var? Cevap: hubbud dünya ve kerahiyetul mevt. Dünya sevgisi ve ölüm korkusu. Bizi ahirete tutunmaktan, hedefe doğru yol almaktan, cennetlere varma heyecanından caydıran dünyanın kendisidir. Böylece artık ölüm ve sonrasını göz ardı ettik. Sanki hep bunu göz ardı edince artık hep burada yaşayabiliyorsun. Sanki ölenler ölüp de ahirete gitmek isteyenler. Keşke öyle olaydı. Ölüp de sonsuzluğa gitmek isteyenler ölü öleydi. Bari diğerlerine dünya kalaydı diyorum. En azından onlar da burayı yaşasalardı. Gidenler muradına eriyor, sonsuz geleceğe gidiyor. Kalanlar da burada debeleniyor olsun. Ama Allah yoldan çıkanlara burayı bile vermedi. İşin ilginç tarafı budur. Yolda kalıp yolda kalanlar hem dünya güzelce yaşar hem de sonuca kavuşurlar. Yoldan çıkanlar daha fazlasına kavuşayım diye, daha fazlasını elde edeyim diye yoldan çıkanlardan Cenab-ı Hak elinden dünyayı da alır, ahireti de alır. Kazanmak ya çifte kazançtır, kaybetmek ya çifte kaybediştir. Hasirat dünya vel ahire.